Hapishanede garip bir kural vardı. Mahkumların evlerinden gelen yiyecekleri gardiyanlar küçük parçalara bölerdi. Hatta sabunu bile bırakmazlardı. Bu sıkı denetimin nedeni içeriye hiç silah sokulamaması ve mahkumların hapishaneden kaçamamasıydı. Ancak bu hapishanede Michael adında bir mahkum vardı. Şimdiye kadar yüz kez farklı hapishanelerden kaçmıştı. Bu sefer yüz birinci kez kaçacaktı. Bir gün bir kaşık kullanarak yer döşemesindeki fayansları çıkardı ve önceden sakladığı küçük bir cam parçasını çıkardı. Onu hafifçe kırdı ve doğru boyutta bir parça seçti. Kalan parçaları kağıda sardı ve tuvalete attı. Ancak tam o sırada gardiyan içeri geldi ve ani bir arama yaptı. Michael hemen küçük cam parçasını ağzına sakladı. Gardiyan tek tek aramaya başladı. Araması bitenler odadan çıkıyordu. Eğer bu şekilde devam etseydi tuvalete atılan kağıt yakalanabilirdi. Ama o sırada Michael'in aklına bir fikir geldi. Duvara bağlı sifon zincirini çekti. Gardiyan sesi duyunca hemen kapıyı açtı. Michael, "Ben yaptım," dedi. Gardiyan, "Bir daha olmamalı," dedi. Dışarıdan da sifon çekme imkanı olduğundan Michael kurtulmuş oldu. Gardiyan dolapları karıştırdı, yiyecekleri her tarafa attı. Açılır kapanır yatakları ve pencereleri kontrol etti. Bir şey bulamayınca memnun bir şekilde ayrıldılar. Ama en basit şeyler bile Michael'in elinde kaçış aracı olabiliyordu. Küçük bir merceği ip ile diş fırçasına bağladı. Kısa süre içinde hapishaneden kaçmak için mükemmel bir alet hazırlamış oldu. Michael bunu kapının deliğinden çıkardı ve artık gardiyanları gözetleyebiliyordu. Sonra açılır kapanır yataktan bir demir parçası çıkardı. Ağırlığı tam uygundu. Bu onun için bir çekiç görevi görecekti. Son olarak köşeye konmuş kartonu kaldırdı ve beş tahta parçasını söktü. Altında sert beton görünüyordu. Michael birçok kez çekiçle vurdu. Ses oldukça yüksekti. Arkadaşları endişeliydi, gardiyan duyabilir diye. Ama Michael her şeyi önceden hesaplamıştı. Karşıdaki hücrenin tuvaletinde tamir çalışması vardı. Bugün fırsat kaçarsa bir daha olmayacaktı ve öyle de oldu. Sesler karıştı, gardiyanlar hiçbir şey anormal duymadı. Kısa süre içinde zeminde çatlaklar oluştu ve kısa sürede büyük bir çukur kazıldı. Tüm arkadaşlar sevinçle zıpladı. Çünkü bu çukur beş arkadaşın emeğiyle kazılmıştı. Michael bir kağıdı yaktı ve çukura attı. Ateşin alevi sallandı. Bu aşağıda hava akımı olduğunu gösteriyordu. Yani tünel bir yere gidiyordu. Ama nereye kimse bilmiyordu. Kırık beton ve toprağı tekrar çukura doldurdular ve gece kontrol etmeye karar verdiler. Her şeyi bitirdikten sonra zemini eski haline getirdiler ve aletleri yerine koydular. Sonra sabırla beklediler. Gardiyan son yatak kontrolünden çıkınca kaçış görevlerinin ikinci aşamasına başladılar.